ETS2'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fiat Ducato araç modumuzu indirdik. Arkadaşlar süspansiyonlar Air'la acayip bir şey olmuş. Sesi falan gerçekten çok güzel. İndirmek isteyen arkadaşlara aracın modu linkini vereceğim. Dostlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu tarz içeriklerin gelmesi için büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Benim için yapabileceğiniz en büyük destek videolarımı beğenip bana abone olmaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın içi bu şekilde. Aracın pek fazla bir şeyleriyle oynayamıyorsunuz. Koltuğu fazla geri çekemiyorum. Çünkü geri çektiğim zamanlarda şu şekilde oluyor arkadaşlar. Normalde ben geride oynamayı seviyorum ama gördüğünüz gibi hala hazırda bu şekilde oluyor. Yani şu şeyden dolayı, bölümden bölmeden dolayı göremiyoruz. Ama şu şekilde yaparsak, biraz aynaları açarsak gene aynen güzel olmuş oldu şu an. Evet arkadaşlar, şöyle biraz turlayacağız aracımızla. Şöyle biraz aslında kamerayı kaldırıp da oynayabiliriz de. Oynayabiliriz yani bu şekilde. Sanki böyle daha iyi gibi. Evet arkadaşlar, İstanbul'dayız. Öyle herhangi bir rota ayarladım. Aracı biraz deneyeceğiz arkadaşlar. O yüzden tam olarak nereye gittiğimizin bir önemi yok. Tekirdağ'a doğru gideceğiz. İstanbul'dan yola çıktık. Hocam, hocam, hocam. Evet arkadaşlar, biraz virajları biraz iyi alamıyor ama biraz yavaş gireceğiz. Olacak bu kadar. Retardarımız yok. <laughs> Kornamız sade, dat dat. Havalı kornamız yok yani. Zaten olması gereken bu yani arkadaşlar. Ulan ceza yedik ya. <laughs> Ses biraz benziyor ama arkadaşlar. Sesi biraz benzetmişler yani. Ses güzel olmuş.
Hocam ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar direksiyon hakimiyeti çok değişik. Bilginiz olsun yani. Direksiyonla oynayacak arkadaşlar böyle direksiyon çok dengesiz. Yol tutuşu berbat. <laughs> Daha ne kadar kötüleyebilirim bilmiyorum. <laughs> Ama gidiyor abi. Makasa da giriyor bak. O konularda falan yani mükemmel. Ama gel görelim ki viraja hiç girmesen daha iyi yani. Çok tehlikeli arkadaşlar. Hele bir de boşken bu arabaları İnşallah arkamızdan araba gelmiyordur dedim ve geliyormuş. Oğlum bu nasıl bir yol tutuşudur abi ya? Arkadaşlar aracın virajı, viraj geyik testi mi diyeyim ne diyeyim artık, geyik testi 10 üzerinden 3 abi. <laughs> Sesine 10 üzerinden 8 veriyorum. Benzetmişler yani. Dış görünüşüne, kaplamalarına abi 10 üzerinden gene 8 veriyorum arkadaşlar. Yürüyeni iyi. Yürüyeni güzel arkadaşlar. Yani alıyor yürüyor araba. Arkadaşlar birazcık hastayım. O yüzden sesim biraz değişik. Grip olmuşum. O yüzden böyle öksürebilirim yani, kusura bakmayın. Böyle bir anda durup durup böyle tam dalmışken, sessizleşmişken ortalık bir anda öksürebilirim, haberiniz olsun. Arkadaşım bu nedir ya? Arkadaşlar harbiden arabanın dengesi acayip dağılıyor yani, öyle böyle değil ha.
Şuradan girelim be arkadaşlar. Şöyle bir şurada benzin istasyonu falan var. Bir bakalım nasılmış. Ama araç güzel abi. Yani normal. Biz süratli gittiğimiz için tabii ki de o virajları alamaması normal yani. Bir de gerçekte de zaten bu arabalar boşken hızlı gitmek çok tehlikeli. Ama doluyken güzel gider yani. Yol tutuşu falan iyidir. Severim. Hoştur. Hadi abicim. Ha, yan tarafta da varmış lan. Para birimini euro olarak değiştirmişiz arkadaşlar. Öyle kalmış. Aslında onu TL'ye çevirsek güzel olur. Türkiye haritasındayız sonuçta. Hemen şöyle. Burada da otogar varmış. Buraya girmeye gerek yok. Bir dakika hocam. Bir dakika, bir saniye. Burada ara sokaklar mı var, bana mı öyle geliyor? Lanet olsun ya. Vallahi ayıp ama ya. Geri çıkamıyoruz. Ya arkadaşım madem buradan geçiş yok o zaman buradan da geçirme yani ya. Vallahi saçmalık ama ya bazı şeylerde arkadaşlar yani. Madem ki buradan geçiş yok o zaman göstermeyeceksin abi. Kaldık lan burada.
Arkadaşlar askıda kaldık. <laughs> Yavrum be arkadaşlar, vallahi araba hakkını veriyor. <laughs> Tekrar düştük amına koyayım. Araba hakkını veriyor da biz veremiyoruz. Heh. Adamsın Range. Ulan az önce çıktık, çıktığımız yerden tekrar geri girdik. Bak ama buradan geçiş koymuşlar abi bak. Buradan tamam hadi az önce şey yapamıyorduk, giremiyorduk da bakalım buradan girebilecek miyiz? Pardon hocam, pardon, kusura bakma. Benim hatam, tamamen benim hatam. Evet arkadaşlar girdik bakalım şöyle. Nice, ben sizin yapacağınız haritanın var ya. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar az önce geçtiğimiz yerden yani bu nasıl iştir ben anlamış değilim ya. Allah Allah, bak şu olaya bir bak ya. Üf. Arkadaşlar şuralara girilmemesi tamamen bir saçmalık. Yani çok büyük bir saçmalık bence. Bilmiyorum düşünceleriniz nelerdir. Madem oraya girilmeyecek oraya bir çarpı koy değil mi? Görünmez duvar var yani oraya giriyorsun acaba ara sokak mı var diye. Bir bakıyorsun girilmiyor.
Hareketlere bak ama. Abi araba güzel gidiyor da alışmak lazım ya biraz. Evet arkadaşlar. Yani benzinlik istasyonuna geldik. Abi aracımız bu şekilde. İndirmek isteyen arkadaşlarıma yorumlarda linkini vereceğim. Aracın fazla bir şeyle oynayamıyorsunuz ama araç gördüğünüz gibi yani kaliteli olmuş. Yapanların eline emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Oynamamı istediğiniz mod veya oyun varsa yorumlarda belirtin. Düşüncelerinizi iyi veya kötü yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın dostlar.